Evet arkadaşlar. O ne lan? Bir dakika. Şurada bir şey var. Bir dakika. Aa! Bir dakika ya. Ana sarı altın. Sarı altın zengin oldum. Lan enerjiymiş. Allah vay. Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz. Aa! Arkadaşlar şu an ee, şöyle bir geziyoruz. Lan araba durmuyor. Aa! Kaza yaptım. Bir dakika. Ee, lan mavi. Mavi zengin oldum, elmas buldum. Elmas elmas elmas.